Turhan kardeşim, Turhan Çömez kardeşim de aynını yaptı ve ben Ayyüce'den sonra, Ümit Özlale'den sonra ve Selçuk Türkoğlu'ndan sonra milletvekillerimizi şehirlerde aday yapmayı istemiyordum. Gerçekten istemiyordum. Ama Buğra Kavuncu'yu özellikle anlattım. Aynı şey, hatta şöyle oldu, ben yeni katıldım. Hani buraya aday olmam ayıp olur mu diyen bir Turhan Çömez'le karşılaştım. Alacağına inanan Balıkesir'i, yani şu anda 1, 2, 3, 4, 5 milletvekilinden oluyoruz ha. Fatih Koca'ya ben talimat verdim. O çünkü bana dedi ki Şırnak'ta Şırnak'a gideyim, Hakkari'de Hakkari'ye gideyim. Neresini istiyorsan oraya gideyim. Ben de dedim ki Sincan'a gidiyorsun ve Sincan'ı alıyorsun. Evet, Fatih Koca da Sincan Belediye Başkan adayımız. Çalışmalarına başla. İyi belediyecilikle birlikte belediyelerde hırsızlık, yolsuzluk, rantçılık devri son bulacak. Onun yerine tarımda, sanayide, kalkınmada iyi belediyecilik modeli konuşulacak. Eğitimde, sağlıkta iyi belediyecilik modeli konuşulacak. Şehircilikte, ulaşımda iyi belediyecilik modeli konuşulacak. Teknolojik dönüşümde, engelsiz erişimde iyi belediyecilik modeli konuşulacak. İyi belediyecilikle birlikte milletimizin sonuna kadar hak ettiği mutlu, huzurlu ve yaşanabilir şehirler konuşulacak. Hazır olun. 1 Nisan'dan sonra artık İYİ Parti iktidarının ayak sesleri konuşulacak. Aziz milletim, aziz milletim, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz der ki, zengin hatıra mirasına sahip bulunan, beraber yaşamak konusunda ortak arzu ve olurda samimi olan, sahip olunan mirasın korunmasında, beraber devam hususunda iradeleri ortak olan insanların meydana getirdiği cemiyete millet adı verilir. Bu tarif Atatürk'ümüze aittir. Ve Cumhuriyet'in kuruluş esası budur.
Bu sözün arkasında Cumhuriyetimizi 100 yıllık zulüm olarak görenlerin, kurucu değerlerimize alerji duyanların ve bölücü ajandalarını demokrasi hamasetiyle örtmeye çalışanların söylediklerinin aksine ne ayrımcılık, ne ırkçılık, ne de kutuplaştırma vardır. Bu sözün arkasında ortak vicdanımız, ortak değerlerimiz, ortak hatıralarımız vardır. Bu sözün arkasında acıda ve sevinçte ortaklık, birlik ve dayanışma ruhu vardır. İşte bu yüzden istiklal mücadelemiz aslında bir milli doğuşun, bir milli benliğin idrakının ve bir millet olarak ayağa kalkışımızın hikayesidir. Ancak ne yazık ki milliyetçiliğimizden gaflet edişin acısını çok gördük. Bu da Atatürk'ün sözüdür. Kabahatimiz kendimizi unutmamızmış. Sözleriyle milli muhasebemize ışık tutan Atatürk'ümüzü bugünlerde çok daha iyi anlıyoruz. Çünkü maalesef bugün yine tam olarak aynı kabahatin eşiğindeyiz. Birileri yine kim olduğumuzu unutalım istiyor. Birileri yine yan yana, omuz omuza durmayalım istiyor. Birileri yine ortak duygularımızda buluşmayalım istiyor. Soruyorum sizlere, en son hangi acımızda milletçe hep birlikte üzülebildik?